Doğru gıdaları tüketmek insan sağlığı için gerçekten çok önemlidir. Unutmayın ki ne yerseniz o olursunuz. Ne yerseniz vücudunuza doğrudan yansır. Susuz geçen bir gün sonrası yaşayacağınız baş ağrıları, fazla içilen kahveler sonrası uyuyamadığınız bir gece gıdaların etkisinin en sık karşılaşılan örneklerindendir. Gıdalar metabolik aktivitemiz için gerekli olan farklı besin öğelerini içerirler. Bu nedenle farklı besinleri yemek ve çeşitliliği sağlamak lazım. Metabolik ihtiyaçlarımızı doğru karşılamalarının yanı sıra bazı besinlerin sağlığımız üzerinde çok daha fazla olumlu etkileri de olabiliyor. Bu videomuzda antioksidan besinler hakkında bilgileri bir araya getirdik. Antioksidanlar vücudumuzda serbest radikallerin zararlı etkilerini azaltan veya ortadan kaldıran bileşiklerdir. Savunma sistemini güçlendiren en önemli unsurların başında gelir. Soğuk algınlığından gribe, kanserden kalp hastalıklarına kadar pek çok rahatsızlığa, kronik hastalıklara karşı koruyucu özellikleri vardır. Özellikle hastalıklara karşı savaşabilmek için sıkça adından söz edilen antioksidan hem vücut hücrelerinden üretilen hem de gıdalardan elde edilebilen kimyasal bir maddedir. Gıdalardan gelenler A vitamini, C vitamini, E vitamini, beta karoten, likopen, lutein, selenyum, manganez ve zeaksantindir. Hücrelerin dış etkenlerden korunması ve sağlıklı yaşamalarına devam edebilmeleri için son derece önemlidir. Hücrelerimizin yaşlandığını pek göremeyiz. Ancak buna en büyük örnek cildimizdir diyebiliriz. Yaşlanma belirtilerini görebildiğimiz tek dokudur. Antioksidanlar bu yaşlanma belirtilerinin önüne geçer. Sağlıklı kalmalarını sağlar. Yani hücrelerin hasar görmelerine engel olurlar. Peki bu besinler hangileri? Nasıl ulaşabilirim diyorsanız işte karşınızda antioksidan deposu besinler. Cilt sağlığı için likopen zengini besinler. En çok domateste ve domatesten elde edilen ürünlerde bulunur. Ayrıca karpuz, pembe greyfurt, kayısı ve kiraz da likopen açısından zengin meyveler arasında yer alır. Bitter çikolata. Ciltteki kan akışını düzenlemeye yardımcı çok güçlü bir antioksidan içeriğe sahip olan bitter çikolata, kalp, damar ve beyin sağlığını koruyan flavonoid ve antioksidanlarla dolu bir yiyecektir. Çilek. C vitamini bağ dokusunu ve kolajen yapımını hızlandırarak cildin genç kalmasına yardımcı olur. Daha ışıl ışıl bir cilt sunar ve üstelik cildi güneş hasarlarından da korur. Nar ve nar suyu. Yüksek antioksidan içeriğiyle nar süper besin olarak da adlandırılmaktadır. Genişlemiş damarların görünümlerini azaltarak cildin daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Ispanak. Ispanak, alfa lipoik asit ve lutein gibi iki güçlü antioksidan bileşeni sayesinde cildi yaşlanmaya karşı büyük oranda korur. Yeşil çay.
Güçlü bir antioksidan olarak bilinen yeşil çay, içerdiği polifenoller sayesinde cildi serbest radikallerden ve oksidatif hasardan korur. Ceviz ve fındık. Cilt içinde iyi bir nemlendirici kaynaklarıdır. E vitamini fındık, ceviz, sıvı yağlarda bol miktarda bulunur. Yumurta. Bulabileceğiniz en iyi protein kaynağı yumurtadır. Çinko, biyotin ve B12 vitaminlerini de içerir. B12 vitaminleri vücudumuz için gerçekten çok kıymetli, sinir sisteminin sağlığı, beyin fonksiyonları ve al yuvarların üretimi için gereklidir. Ananas. Cildin pul pul dökülmesini önler. İçerdiği bromelin maddesi kırışıklıkların ortaya çıkmasına neden olan kolajeni yeniler. Ve son önerimiz de balık. Sağlığımız için oldukça önemli olan omega 3 yağ asitlerinden zengindir. Cildin elastikiyetini arttırarak yaşlanmayı geciktirmeye yardımcı olur. Pancar, fasulye, lahana, enginar, ahududu gibi besinlerle bu listemizi oldukça uzatabiliriz. Tüm bu besinlerden yüksek verimli fayda sağlamak için bol bol, çeşit çeşit tüketmeye özen gösterin. Gördüğünüz üzere çeşitler de oldukça fazla. Daha sağlıklı, hastalıklardan uzak bir yaşam için en büyük destekçinizin mutfağınızda olduğunu da asla unutmayın. Sağlıkla kalın.